Merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Red Dead Redemption ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Tam tamına on birinci bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlayacağınız üzere kendimize yeni bir at almıştık ve aldığımız at da oyunun neredeyse en iyi atlarından birisiydi. Ve biz de onu aldık, artık oyun boyunca onunla oynayacağız. Önceki bölümde çok görev yapamamıştık. Bu bölümde umarım hikayeden devam edeceğiz. O zaman hadi bakalım devam edelim. Hadi bakalım neler oluyor.
Reverend?
Reverend?
I just want to thank you for saving my life. The liquor is not my friend, Mister Morgan. It really isn't. I make such a fool of myself.
Don't worry about it.
You're a fine man.
Now, lying, on the other hand, that really is a sin.
Neden konuştuğunu anlatayım. Biliyorsunuz önceki bölümlerde bu adama, Reverend Swanson'a yardım etmiştik. Ve bize gelip şimdi e, hayatımı kurtardığın için teşekkür ederim diyor. Sen iyi bir insansın diyor. Falan filan tarzına konuşuyor yani. Rica ederim Reverend. Umarım yardımcı olduysam ne mutlu bana dostum. Görüşürüz Reverend. Görüşürüz Bill. Hangi göreve gitsek acaba bakalım. Leopold Strauss. Hmm, ne diyormuş? Strauss seninle konuşmak istiyormuş bir konu hakkında. Hmm. Hadi bakalım.
Sure.
Aa, şurada oturuyor bizim Strauss.
You look so sad. I'm not sad, just bored.
Strauss buradaymış.
You're bored. Bored's good. Bored means you ain't
Manzara ne kadar güzel.
grateful for being soon enough.
Ah. <clears throat> Strauss.
Herr Morgan! Herr Morgan!
Mister Strauss?
Herr Strauss, mister Strauss.
You busy, my friend?
Meşgul müyüm? Neden ki bunu sordun bana?
Why?
I'll cut you in.
Loaning already?
Senin için bir işim var.
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you.
Of course. Who are they?
Hmm, let me see.
Onlar kim? Hmm, bakalım.
A Chick Matthews works at Guthrie Farm.
A Chick Matthews bir çiftliği kontrol ediyor.
He's a hand, I believe. Mister Roble, the small holder at Painted Sky, runs the operations there, badly.
Warball bir şey bir şey bir işlerle uğraşıyor diyor.
Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch.
Lily Millet Emerald Ranch'te kalıyor.
And here was me believing Dutch's bluster about us helping folk.
It's legal work, Mister Morgan.
Bu legal bir iş Bay Morgan.
Debtors belong in prison. We are doing them a favor.
Ah, I'll make sure they see it in them terms.
Onlara bir iyilik yapıyoruz.
Put the debts in the deed box and try not to kill them. It's very bad for business.
Dostum, madem bu işi senden daha iyi biliyorsun, o zaman bana oradan fikir vermek yerine kendin yap işlerini adamım.
I just so much. Same.
Strauss,
You're gonna suffer.
güzel bir şekilde geldik, şimdi beni sinir ettin. Strauss, seni aptal adam.
And life's gonna
You revolt me.
Eh.
Now that's a little unfair.
I want life.
Kes sesini be. İşte bu adama karşı borçları olan insanları onlardan borçlarını geri alarak kampa doğru getireceğiz bakalım. Seni lanet adam, tamam yapıyorum işlerini. Bize bir kağıt verdi, liste verdi. Hatta kendisi de söyledi ama bize bakalım gene de.
Little Milt, Rebel, Chick Matthews. Bu üçüne giderek bunlardan alacağız borçları. Hadi bakalım. İlk olarak hangisine gitsem? Görüşürüz Uncle. Çok içme, çok içme. Bayılıp geberebilirsin o yüzden diyorum. Ve evet, önceki bölümden hatırladığınız üzere atım burada. Of. Bel, sana da görüşürüz.
Let's go.
Ah, hadi bakalım kızım, gidelim.
Good girl.
<laughs> Dur seni birazcık da evet ödüllendireyim. Ödüllendiremiyorum. Dur. İlk öncelikle temizleyeyim. Elim yanlışlıkla gitti. Tamam. Aferin kızım. Evet.
All right, girl.
İşte benim kızım. Aferin.
Yep.
Evet, en yakındakini işaretledim. Hadi bakalım ona gidelim. Do- yanlış yönden gidiyormuşum. Buradan gidecekmişim. Ah, macera asla bitmez. Bu şehirde. Benim hayatımda. Ah, asla bitmez. Umarım önüme bir engel çıkmadan şu borçları alıp da gidebilirim. Güzel bir şekilde.
Now that's a real
Evet. Ağzımı açmaz olaydım. Şimdiden başladı. Merhaba dostum.
Well, hey there, partner.
Merhaba merhaba dostum.
Come take a look at this.
Ee, nereye bakayım?
Look at this, my friend. Tobacco.
Tobacco. Hmm, isimlerini bildiğine göre bu işlerde bilgilisin anladığım kadarıyla.
Nature's gift to us all. Focuses the mind like nothing else.
Whatever you say.
Well, I say, why buy it off the shelves when you can make your own?
Ne diyorsan olsun adamım.
Well, plenty left here if you're interested. I'd best keep moving.
Üzgünüm ahbap. Ben iyi bir insan değilim. Beni yanına çağırarak bir hata ettin. Dur kimse görmeden şu salağın üstünü soyayım da gideyim buradan. Ver şu üstündekileri bana. Evet, tobacco buldum. Evet. Bir de silah yağı buldum, tamamdır.
Come on, girl.
Ah. İlerlemeye devam ediyoruz.
Yep.
Çekilin gidin be yanımdan geyikler. Ve geldik anladığım kadarıyla Strauss'un dediği yer burası. Eğer yanlış görmediysem nottaki yeri. Evet, burası olması lazım, evet.
Easy.
Kızım sen burada bekle, ben geliyorum. Bu adamın ismi neydi bakalım bir. Rebel. Bay Rebel. <clears throat> Borcunu ödeme vakti geldi. Zorluk çıkarmadan öde bakalım. Hemen girsem yoksa kapısını mı çalsam? Girelim, bir şey olmaz.
Knock, knock, Mister Roble.
Merhaba mister Rebel.
Przepraszam, Co pan robi w moim domu?
Neredesin? Seni göremiyorum. Ha, buradasın.
God damn it.
Oo, Alman mı? Evet, bir Amerikalı ile bir Almanın kapışması, hadi bakalım.
English?
Yani kapışması dediğim
Uh,
You speak English?
konuşması.
me, uh, um, Silesia. Uh, Upper Silesia.
Yeah, good for you. I'm here for money that you borrow from a German man.
Para için buradayım. Ve sen Strauss'a borçlusun.
Uh,
Ah, German. Uh, um, uh, mein Herr, uh, uh, sprechen das, uh, des uh, de Kaiserreiches, ja?
nah, I don't speak German neither.
Almanca konuşmuyorum bile.
I'm here for money.
Ben buraya para için buradayım.
Money that you borrowed from Leopold Strauss.
Para. Ve sen Leopold Strauss'a bunu borçlusun.
Aha, uh, Leopold Strauss.
Uh-huh.
Ya evet.
Yeah. So it's time to pay.
Ödeme vakti.
Where is it?
Nerede?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
We've all had a bad winter, pal.
Hepimiz kötü bir kışı geçiriyoruz ahbap.
Now, where is it?
Nerede?
Oh, no.
Kendini bana öldürtmeden nerede olduğunu söyle.
Nie, nie.
Nerede? Dostum bak, benim sabrımı taşırma. Ben iyi bir insan değilim. Ben diğer kişilere benzemem.
Now, you remember where you're keeping that silver?
Bana hemen söyle yoksa seni yumrukla öldürürüm.
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze.
Yumrukla yumrukla öldürürüm.
No, still don't understand you.
Acımak yok. Onu borcu almadan önce düşünecektin ahbap.
Where is the money? Gold, dollars.
Nie rób tego.
Altın, dolar neredeyse artık söyle.
I have nothing.
Nasıl bir şeyin yok?
Przestań. No!
Ha?
No! No, nie!
Söyle. Beynini dağıtmadan söyle.
No, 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 no. Please, no. No have money, but, but I have this. It's, it's good. It's good. It's valuable. It's, it's Warszawa, yes.
Tamam, hemen yerini söyle şimdi.
I have your things, okay? I have anything in here or out there.
Yes.
Bunu kendine sen yaptın ahbap. Şimdi evindeki her şeyi alayım da gör bakalım. Umarım borcunu da kapatabilirsin
Don't even speak English.
Very valuable.
bunlarla.
Good?
Not good yet.
Yetmez. Şimdi şuraya bakalım bir.
Better be something somewhere.
No, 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 no.
Yes, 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 yes.
Evet, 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 evet. Tamam, burada bir şey göremiyorum. Şuraya bakalım. Burada bir şey var. Açalım burayı.
You must have come here with something.
Dostum umarım bu aldığım şeylerle borcunu kapatabilirsin.
Nie rób tego! I need, I must eat, proszę!
Yoksa senin işini bitiririm. Ha. Dur bekle. Şunu da al.
Okay, that should about cover things.
Hayır Arthur, yetmez.
Dostum. Sen niye orada bekliyorsun adamım? Çekil oradan bakalım. Çekil. Çekilsene. Çekil dedim.
What you got behind there?
Co? Przepraszam, nie, nie rozumiem.
Move aside.
Çekil be. Hmm. Buraya özellikle geldiğine göre burada bir şey saklıyorsun gibime geliyor ha? Wearable. <laughs> Tahmin ettiğim gibi evlilik yüzüğü.
What do we have here?
Burada neyimiz var bakalım?
Just keep quiet.
Acımak yok ahbap. Tamam. Bu kadar yeterli anladığım kadarıyla. Ve bundan sonra da insanlardan borç almadan önce iki defa düşün. <clears throat> Aptal herif. Seni buracıkta öldürmeliyim ama şanslı günündesin. Ah. Ah, kıyafetimi de değiştirmeliyim. Bok gibi kokuyorum. Kızım, buraya gel bakalım. İlk öncelikle. Heh, şunları giyelim bakalım.
Girl?
Evet. İlerlemeye devam.
There, girl.
Bembeyaz atımla ilerliyorum. White Monster'ım ile. Şimdi sıradaki yerimiz. İki tane daha kişi kaldı borçlu olan. Bir tanesi Chick Matthews, bir tanesi de Emerald Range'de olan Lily Milt. İlk öncelikle Chick Matthews'a gidelim. Hadi bakalım. Biraz uzakta ama olsun. Hadi bakalım. Yola koyma vakti geldi. Ayaklarında ıslandı kızım ama yapacak bir şey yok. Geçmek zorundaydım oradan. Merhaba ahbap.
Hey, partner.
Reverend Swanson bana iyi bir insan olduğumu söyledi bölümün başında ama. Ah, bundan emin miyim bilmiyorum.
Yeah.
Ben iyi bir insan mıyım? İyilikle kötülüğü karma yapıyorum resmen, ortalıyorum. Bilemiyorum. Ben kimim? Hiç bilemiyorum. E bu ses neydi be? Bu ses nereden geldi ahbap? Ha, sen de kimsin be? Dur bakalım
Hold up.
There.
kızım.
Would you be interested in some friendly competition?
Ha, arkadaşça bir kapışmak mı istiyorsun?
Şişe kapışması. Tamamdır ahbap.
I've come all the way north from Mexico to challenge a real American gunslinger. You him?
beş dolara bahse giriyoruz ha. Kabulüm dostum.
Me? A real gunslinger?
Hadi bakalım.
Let's find out.
Okay, man. That's what I like to hear. Look, man, rules are simple, okay? Whoever shoots more of these bottles wins. Just draw your gun and aim when you're ready, all right?
Tamamdır dostum, kuralları öğretmene gerek yok. Karşında aptal yok. Tamamdır.
<laughs> Shoot!
Evet, bu iki. Gördün mü? Senden daha becerikliyim. <laughs> Evet, evet. beş.
Ah, yes!
Gözüm kapalı vurayım istersen.
Damn it all! How the hell did you beat me, huh?
Vurdum mu? Vuramamışım. Neyse.
Oh.
beşe dört ama ben kazandım.
Better shot, I suppose.
Kazandım ahbap.
Ah, that didn't make me happy at all. How about we raise the stakes, huh?
Hmm, bir kapışma daha mı istiyorsun? İddiayı arttıracağız ha?
Come on. Could win real big, huh?
Tamamdır ahbap.
All right, let's do it.
Bir daha yapalım. Hadi bakalım.
Aha, that's a good call, amigo.
Dostum, konuşmandan anladığım kadarıyla sen bir İspanyalısın galiba.
Okay, whoever shoots four birds out of the sky first wins. Simple enough?
Hmm. Dostum, bu sefer de kuşları mı vuracağız?
Stand near me, and as soon as they come out, it's anyone's shot.
Peki.
Be patient. Ah, there they go.
Geldiler.
Shoot!
Bu bir. Bu iki. Vuramıyorum.
Ah, ha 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 ha.
Aa, dostum.
It was a good try, but <laughs> maybe next time, huh? Listen, you need to pay us, okay?
I ain't giving you shit.
Dostum, sana hiçbir şey vermiyorum. Defol git.
Okay, give me what you owe me, cowboy.
Ah! Kaybetmekten nefret ediyorum. Aptal herif. Canından oldun işte. Şimdi üstündekileri de alayım. on iki dolar. İyi, on dolar için girmiştik. on iki dolar olarak geri aldım. Bir de saat aldım. Güzel. Tamamdır. Neyse, ilerlemeye devam edelim kızım.
Let's go, girl. Yeah. You're all right, girl.
Çekil git bir önümden.
Goddamn fool.
Seni ahmak. Arkamdan da bir şeyler dedi ama duymadım. Evet, nereye doğru gidiyoruz?
Hey, hey.
Bakalım. Emerald Range. Evet, tabeladan görüleceği üzere. Hadi bakalım. Of adamım, bu kadar uzak olmak zorunda mı? Bir fast travel yok mu bu oyunda? İkinci kişiden borcumuzu almaya.
Yeni atının saçları çok güzel.
Yeah.
Uzun olduğu için çok sallanıyor. Evet. Ve geldim. Hadi bakalım. Hmm, Strauss bir çiftliği olacak demişti bir tane borcu olanın. O çiftliği olan buradaki. Tamamdır, hadi bakalım. Çiftliğinde bayağı büyükmüş adamım.
Easy, easy.
Ama ona rağmen nasıl bu kadar borcu var anlayamıyorum. Ödeyemedin. Nasıl ödeyemedin? İlginç. Ah. Adı neydi bu adamın? Chick Matthews'muş. Matthews diyeyim direkt. Matthews! Sen misin Matthews? Hey.
You Chick Matthews?
Sen Matthews musun?
Oh, no, no, not me. Uh, uh, that's the greenhorn over there.
Ha, sen değil misin? Nerede ki?
And there he goes.
So long, long shark.
Kaçabileceğini mi zannettin ahbap?
Huh?
<laughs> Hey buraya gel!
Get back! You owe us money!
Bize paranız borçlusun.
Now, come on!
Ah, aptal herif seni. Nereye kadar kaçabilirsin?
Yeah!
Bir hata yaptın dostum. Şimdi seni öldürmem gerekecek. Dostum bu altındaki attan daha hızlı gidebileceğini mi düşündün?
You don't want to get me angry, boy!
Dostum benim sabrımı taşırmadan hemen buraya gel.
Man.
Sen bana yaşlı adam mı dedin?
Yeah.
Dostum, gözümü kırpmadan her şeyi yapabilirim.
Boy, Chase!
O yüzden kusura bakma at.
Money's mine.
Ah! İşte gördün mü?
Damn it! Shouldn't have done that. Well, let's hope you got something on you.
Aptal herif seni. Atınla birlikte kendini de öldürttün. Pislik. Ah. Ama bunu yapmamalıydım, evet. Bakalım üstünde neler varmış.
Well, this map better take me somewhere good, or... Ah.
Hmm. Bir hazine haritası çıktı.
Suppose there ain't much I can do.
Hmm. Ben burayı nasıl bulabilirim ki ahbap? Dostum neden bu kadar beni uğraştırıyorsunuz ki?
There we go.
Düzgün bir şekilde borcunuzu ödeyin, bu iş burada kapansın. Aptal herifler beni böyle uğraştırıyorlar. Ah, burası da kayganmış biraz. Ay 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 ay. Ah. Buldum galiba burada. Evet, ağacın içinde. Hazine. Matthews'un hazinesini bulduk. Hadi bakalım. Hmm, güzel bir paraya benziyor. Kaç dolar? Hmm, yazmıyor. Tamamdır. İyi.
İşini bitirdim adamın ama borcunu daha aldım. Tamamdır.
Yeah.
Şimdi üçüncüye gidiyoruz. Umarım onun işini bitirmeden alabilirim. Hadi bakalım. O da hemen zaten Emerald Range'de yakın buraya. Hadi bakalım. Akşam oldu dostum. Bu borçları hemen Strauss'a geri götürmeliyim zamanında. Ah. Karanlıktan hiçbir şey görünmüyor. Ne kadar ıssız bir yer burası. Hiç insan yok. Emerald Range'de ama gideceğimiz yerde bir sürü insan vardır. Orası bir kasaba. Evet. Oh, bu arada acıktım. Birazcık yemek yemeliyim. Ah. Ne yemeliyim? Hadi bakalım. Şundan yiyebilirim. Güzel. Ah. Umarım bu iş görür. Lily! Neredesin ahbap?
Idea of the hole I'm in?
Evet, buradasın.
Oh, come on! Why's it always gotta be such a goddamn performance with you?
Ah. Lily!
Now, I told you I'd get you the money next week, and I'll get it.
Lily! Hey!
If you didn't make it this week, who's to say?
Lily, where's our money?
Lily! Paramız nerede?
What?
That loan you took. It's payday.
Ödeme günü geldi.
I'm sorry. I don't have it right now.
Yanlış mı duyuyorum?
Well, then, I guess we got a big problem, don't
O zaman... O zaman büyük bir problemimiz var değil mi?
Give him what you've got.
I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners!
Ver bakalım. Seni o pislik ahbap! Ah. Lily, buna bak. Görüyor musun? Ha? Bunu sen yaptırdın bana.
You don't have to do this.
Yapmalıyım. Ah. Şimdi bana paramı ver yoksa seni de öldürürüm.
Every dollar I had, I gave to him, so you could take it off of his dead body, you son of a bitch.
Hemen parayı alıp gitmeliyim. Bunlar bana neden saldırıyor? Sizinle bir derdim yok. Hemen kaçmalıyım hemen. Bin.
Yeah.
Evet, gitme vakti geldi. Burada yoksa daha büyük bir problem olacak. Hah. Dostum, bana bunu yapmayı siz zorluyorsunuz. Neyse, bütün borçları aldım. Şimdi Strauss'a gitme vakti geldi.
Yeah.
Ah, ne lanet bir gündü.
There we go.
Üç tane borç olan adamın ikisini öldürdüm. Bir tanesi sadece yaşıyor. Bunu yapmaya ihtiyacım yoktu ama onlar beni zorladılar buna.
Evet, Heartlands'a geldik. Emerald Ranch'ten gittik bakalım.
Oh, poor thing. Poor thing.
Sen de kimsin be?
Lord have mercy!
<laughs> Shit. Get up.
Üzüldüm dostum senin için. Bok gibi öldü. Evet. Gelmek üzereyim herhalde. Can benim, seni ahmak.
Arthur, dumbass.
Arthur Morgan geldi. Kampımız açlıktan ölüyor. Hemen bir şeyler bulmalıyım yoksa ah, bitecek işimiz.
Okay, then.
Hold still! Pearson, hey, buddy!
Neler oluyor abi adamım?
Now, why are you so afraid of a pair of golden tongs? I thought you was a horse expert.
Bill? Bu Karen'in sesine benziyor. Bir dakika. Seni ahmak Bill, ne yapıyorsun Karen'e? Dostum artık bu şakaları bu çocuğa
What do you reckon, Morgan?
I reckon you two are made for each other.
yapamazsın. Artık o bizden, biliyorsun değil mi?
<laughs> Made for each other.
Williamson?
Strauss'u da bulamadım ya. Her neyse tamam, borçları buraya koyalım o zaman.
And here, you've usually got food and
Evet. otuz kırk doları koyduk, hadi bakalım. Bana kalan da üç dolar. beş dolarmış pardon. Yo. Ha, üçünü ayrı olarak saydı. Ha, üç parayı da ayrı olarak saydı. Ayrı borç olarak saydı. Tamamdır. Ha, şimdi buradaki defteri kullanarak da bir şeyler yapacağız. Kampımıza geliştirmeler yapacağız. Şimdi oyun bize kamp geliştirme özelliğini gösterecek. Mesela sağ üstteki üç tane bar var. Görüyor musunuz? Sağlık, silah, e, bir de yemek için üç tane ayrı bölüm var. Onları kampımız için satın almamız gerekiyor ve sadece onlar değil, başka şeyler de satın alabiliyoruz. Mesela kampımız için, e, sağlık vagonu alabiliyoruz. Mermi alabiliyoruz kendi yerimize. Atlar için özel bir yer yapabiliyoruz. Mesela üç yüz dolar. Mesela bu bağışladığımız paralarla da bunları alabiliriz. Yani o bağışladığımız paralar boşuna gitmeyecek. Yani bir anlamı olacak. Hem iyi bir insan olacağız hem de kampımızı geliştirmiş, geliştirmiş olacağız. Yani iyi bir insan olacağız dediğim, iyilik barımız artacak. Evet. Böyle böyle geliştirmeler yapabiliyoruz. Şimdi oyun bize bunu gösteriyor. Acaba hangisini yapsam? Büyük bir şeyle başlamak istiyorum aslında. iki yüz yirmi dolar yok. Ya da bunu yapabilirim.
Dutch'ın yerini arttırmak istiyormuşuz. Ya da yok. İlk öncelikle Strauss ile ilgilenelim. Çünkü Strauss ile başladık. Onunla devam edelim şimdilik. Sonra diğer kişilerinkini de arttırırım. Diğer kamptaki insanların geliştirmelerini de yaparım. Hadi bakalım Strauss. Hadi bakalım, senin için alıyorum defterden. Bir vagon. Evet. Vagonumuz buraya geldi. Artık buradan belirli günlerde gidip şey alabileceğiz. E, kendimize sağlık iksirleri alabileceğiz.
How did you get on, Herr Morgan?
Nasıl gitti e, Bay Morgan?
Fine. Our accounts are up to date.
E, iyi denilebilir.
Sad sacks, the lot of them.
Good, very good.
My pleasure.
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
The opinionated little do-gooder?
mister Downs?
Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Dostum az önce üç kişinin borcunu aldım. Daha bitmedi mi?
Thank you, Herr Morgan.
Neyse yapacağım, tamam.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
Teşekkür etmene gerek yok. Dediğim gibi.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know.
Ah, zaten öyle yapıyorum aynen.
I know.
Paraları yoksa indiriyorum onları. Hadi bakalım. Ve bu görev de burada tamamdır. Leopold Strauss'un bir görevi daha varmış ama. Daha sonra yaparım. Ah, hadi bakalım artık yatmak için ilerleyelim. Kendi kamp yerime. Ve bu bölümü burada bitirelim. Bu arada bir mektup varmış galiba. Miss Grimshaw bana bundan söz etmişti. Hmm. Acaba kimden geldi bu mektup? Yoksa Mary'den mi? Hayır, o kadından mı?
Dear Arthur, I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story and not an interesting one, but I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town, and I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton.
Tahmin ettiğim kişi çıktı. Mary. Uzun zaman oldu. Neyse artık gideceğim. Bize yardıma ihtiyacı varmış bizim eski sevgilimiz. Pekala. Mary. <sighs> Sevgili Arthur, sana bu mektubu yüzlerce kez yazdım ya da daha fazla kez. Ama sana ulaştıramadım. Benim. Biliyorum en son konuştuğumuzda kötü şeyler olmuştu. Sana o kadar kötü şeyler söyledim ve ben onlardan bahsetmedim. Birkaç aydır Valentine'de kalıyorum. Bu sıralar kötü şans peşimi bırakmıyor. Uzun bir hikaye ve ilgilendiğim bir şey. Ama artık buradayım. Seni birkaç tane kız ile Valentine şehrinde gördüm. Ve senin sesini duyduğumda dedim ki bu Arthur. Eğer bana birazcık vaktini ayırmak istiyorsan bir tane oda kiralamıştım Chadwick çiftliğinde. Ve Valentine'in kuzey tarafında. Senin Mary Linton'ın. Kısacası şöyle, geçmişten bahsetmek istemiyor, özür diliyor ve bize yardımı olduğunu ima etmeye çalışıyor. Eğer bana birazcık zaman ayırmak istiyorsan Valentine'a doğru benim kiraladığım odada kuzey tarafına doğru gelebilirsin diyor bana yardım etmeye. Yardım et demiyor ama yani mektuptan anlaşılacağı üzere böyle bir şey istiyor. Mary Linton uzun zaman oldu. Zaman ayırabileceğim zaman gideceğim Mary Linton'a doğru. Evet. Neyse sonraki bölümde artık bakarım hangi göreve gidebileceğime. O zaman artık <clears throat> bu bölümü burada bitirmenin vakti geldi. Ben uyuyorum. Sonraki bölümde artık Arthur Morgan'ın hikayesiyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değil mi Arthur? Benim adamım işte.
Somehow, it is, or if it is, all of me.
O zaman görüşmek üzere.
There's a different
<sighs> Of.